Bizim TV'den iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Gündemi yorumlayacağız gene her akşam olduğu gibi Şaban Sevinç'le birlikte. Merhaba Şaban Bey, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar Lale Hanım.
Nasıl gidiyor hayat? Valla evlerde devam ediyoruz biz istikrarlı bir biçimde. Siz de devam ediyorsunuz değil mi?
Tabii tabii, gönüllü karantinadayız. Gönüllü karantinadayız. Hükümetin tavsiyesi. <laughs>
Biraz daha
Hükümet canınızı kurtarın, benden hayır yok dedi. Biz de <laughs> bütün vatandaşlar gibi kapandık ve kendimizi karantinaya aldık. İşte ve bu şeyin, bu belanın ülkemizin başından, dünyanın başından defolup gitmesini bekliyoruz. Hep beraber.
bekleyeceğiz. Şimdi Erdoğan'ın onunla ilgili çok enteresan, ilginç bir cümlesi var. Ona geçeceğim. Çok lezzetli bir konu diyebilirim. Tartışacağız ilerleyen dakikalarda ama önce ben bugünkü tabloyu bir vereyim isterseniz sevgili izleyicilerimiz televizyonlardan ya da işte sosyal medyadan takip etmiş olabilirler büyük bir olasılıkla ama hatırlatalım. Bugünkü vaka sayısı 1610 ve böylelikle toplamda 10.827'ye çıktı. Bugün yapılan test sayısı 11.535 ve toplamda 76.981'e ulaştı yapılan test sayısı. Yitirdiğimiz hastaların sayısı bugün ne yazık ki 37 idi ve toplamda 168'e çıktı yitirdiğimiz hasta sayısı. Yoğun bakımlarda toplam itibariyle 725 hasta bulunuyor ve iyileşen hasta sayısı da 162. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet, durum iyiye gidiyor diyemeyiz. İşte bütün bu gelişmeler üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün ulusa sesleniş konuşması vardı. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Artık millet Cumhurbaşkanı'nın ağzına bakıyor. Çünkü bakanların sınırı bir yere kadar. Özellikle Sağlık Bakanı'nın burada elinin kolunun nasıl bağlı olduğunu aslında ilk günden bu yana hepimizin düşündüğü gibi, umduğu gibi sokağa çıkma yasağının ilan edilmesinden yana olduğunu düşünüyoruz. Ama ne yazık ki işte bir yere kadar son sözü Cumhurbaşkanı Erdoğan söylüyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan bugünkü yaptığı ulusa seslenişte bir kampanya başlattı. Milli Dayanışma Kampanyası. Biz bize yeteriz Türkiye. Yani dedi ki mealen ey Türkiye, pamuk eller cebe.
Pamuk eller cebe.
Evet, iş adamlarına çağrıda bulundu ama gene bunun faturası bu gariban milletin sırtından çıkacak, cebinden çıkacak belli, öyle görünüyor.
Ya işte bu şey, hani hazine tam takır, maalesef israf diz boyu iktidarda. İşte Cumhurbaşkanı'nın galiba geçen ay Kemal Kılıçdaroğlu söylemişti. 13 tane uçağı varmış Cumhurbaşkanı'nın. 13 tane Cumhurbaşkanı'nın uçağı varmış.
Ya.
Her bakanın altında uçak var. İşte bir sürü yerde saray var. Artık nerelerde olduğunu da unuttuk değil mi? Bitlis'e bile saray yapıyorlar.
Evet, ahlak.
Müthiş bir israf düzeni var. Tabii şimdi Türkiye kara gün Hani kara gün başına geldi Türkiye'nin. Bütün ülkeler hani hali vakti yerinde demokratik ülkeler, bak demokratik ülkeler işte mesela Almanya dedi ki Merkel 800 milyon avro işte paket yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Siz sadece sağlığınızı düşünün. Para bizden. Yani sizi finanse etmek, zarar etmeyeceksiniz, geçim sıkıntısı çekmeyeceksiniz. Maaş alamam diye korkmayın. Evinize kapanın. Kimseye hastalık bulaştırmayın. Maaşları bizden, para bizde dedi. Kanada aynısını söyledi. Polonya aynısını, Avusturya aynısını söyledi. Trump 2.2 trilyon dolarlık bir paket açıkladı. Yani medeni, demokratik ülkeler bu süreçte, bu kara günde halkını sübvanse edecek, destekleyecek paraları buldular. Türkiye'de yok. Türkiye'de kasa boş. Çünkü ülkeyi yönetenler kasayı boşaltmışlar.
Evet. Evet.
Kullanılmayan otoyollara, kullanılmayan köprülere, kullanılmayan havaalanlarına, yandaş müteahhitlere, işte kendi çocuklarının vakıflarına paralar akıtılmış. Şimdi kasa boşalmış. Ne yapacak? İşte biz bize yeteriz Türkiye'm diye kampanya başlatıyoruz. Yetmiyor. Ya Ramazan ayını beklemeyin şey için. Ne zekatlarınızı, evet, zekat Ramazan ayında verilir.
Yardım, bağış ve zekatlar için, evet.
Yani hatta Ramazan'ın sonunda bayramdan önce verilir ki işte hani dinimize göre herkes işte varlığının belli bir kısmını zekat olarak verir hani milli bayramlardan önce. Şimdi gelirine göre, evet, gelirine göre işte fakir fukaraya hani destek olsun diye, o da bayram yapsın, hani biz yapıyoruz o da bayram yapsın diye zekat verilir.
Gelirine göre, değil mi?
Şimdi Erdoğan zekatlara göz dikti Cumhurbaşkanı.
Evet. Şimdiden verin diyor, beklemeyin diyor, değil mi bayramı?
Yani halkın zekatlarını. Evet. Aynen şöyle diyor Lale.
Hı hı.
Zekatlarını Ramazan ayında dağıtmayı düşünen vatandaşlarımız Ramazan ayını beklemeye gerek yok. Bu kampanyaya şimdiden katılarak hayır yarışında yerlerini alabilirler. Yani Ramazan'ı beklemeyin. Halbuki zekat devlete verilmez ki. Erdoğan devlete zekat istiyor. Hani şimdi kampanya, devlet bu felaketin altından kalkmak için bir bütçe oluşturmaya çalışıyor.
Evet, evet.
Vatandaşlara da diyor ki zekatlarınızı verin, şu bütçeyi yapalım da sonra bir yaraları saracak bir paket hazırlayayım diyor. Oysa zekat hani konu komşuya verilir. Gerçek kişilere verilir, değil mi?
Evet, evet. İhtiyacı olan ve hani bildiğiniz ya.
Evet, bildiğin, tanıdığın, çevrende, köyünde, mahallende bildiğin, tanıdığın işte hani kişilere, gerçek kişilere verilerek işte hani sen de çocuğuna kıyafet al, işte karnını doyur falan diye böyle bir şeydir.
Hı hı. Hı hı.
Öyle şimdi bu zekatlar şeye isteniyor.
Deprem paketine isteniyor.
Şimdi bu arada bu yapılan yardımlar da Şaban Bey vakıf ve muhtarlıklar vasıtasıyla dağıtılacakmış. Vakıf ve muhtarlar vasıtasıyla.
Vakıf ve muhtarlar.
Şimdi vakıflar konusundaki durumumuzu biliyoruz. Türkiye'nin sicili bu konuda oldukça karanlık, kötü. Vakıflara giden paraların nereye gittiğini biliyoruz. Dolayısıyla her felakette olduğu gibi yine vatandaşın cebinden çıkacak bu yardımlar, bağışlar nereye gidecek onu bilmek istiyoruz. Bu vakıflar ve muhtarlar bu paraları nereye gömecekler bilmek istiyoruz.
Evet, vakıf deyince benim aklıma Türgev geliyor. Vallahi Türgev son zamanlarda Cumhurbaşkanı'nın oğlu Bilal'in vakfı değil mi?
Evet.
Yine
Evet, evet.
Türgev gibi bir sürü işte Türgev'le şey yapan hani iş ortaklığı yapan başka vakıflar var. Onlar geliyor. Niye vakıflar yapıyor? Bunu şey yapsın, yani devlet kendisi yapsın, kaymakamlıklar eliyle değil mi? Belediyeler eliyle yapsın, muhtarlıklar eliyle yapsın.
Çok doğru, evet.
Niye vakıflar devreye sokuluyor? Anlaşılır gibi değil. Ama herhalde bu şeyden de bu durumdan da çalmazlar diye düşünelim artık yani.
Yani ama yani biz mesela depremde de aynı şeyi düşünmüştük.
Böyle bir felakette de hırsızlık.
İşte Kızılay'ın şeyi çıktı ortaya, hangi vakıfla paslaştığı çıktı ortaya.
Evet, maalesef. Maalesef. Tabii yani geçmişte yaşanan yolsuzluklara baktığında insanın hani güvenesi gelmiyor.
Evet, maalesef.
Ama tabii bunların da hesaplaşması sonra yapılabilir. Şimdi hakikaten ülkemiz çok ağır bir saldırı altında. Çok ağır bir saldırı altında bu hastalık nedeniyle.
Evet, evet.
Bütün dünya da öyle. Dünya da ağır bir saldırı altında. Herkes elinden geleni yapmalı bu beladan kurtulmak için. Ama bu beladan kurtulduktan sonra hükümetten ve AKP'den o zaman hesap sormak lazım.
Hı hı.
Sen işte böylesine kötü bir günde halka el uzatacak paraları bile har vurup harman savurmuşsun. Hani kötü gün için ayrılan paraları bile harcamışsın. Gel seninle hesaplaşalım diye hani şey sonrasına bırakmak lazım yani onu. Süreç sonrasına bırakmak lazım diye düşünüyorum Lale.
Doğru, doğru. Evet. Bu arada İspanya ve İtalya'ya yardım gönderdiğini söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Çok güzel, çok insani bir durum ama Türkiye'nin durumu da ortada. Şimdi 7 aylık maaşını bağışlamış. Bu kampanyaya ilk adım atan kişi olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bazı bakanların da işte birkaç aylık maaşlarını bağışladığını söyledi.
Dolayısıyla bu kampanya Biz Bize Yeteriz Türkiye'm kampanyası 7 aylık maaşını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bağışlamasıyla başlamış oldu. Şimdi ben tabii bir kanallardan takip ettim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu ulusa sesleniş konuşmasını. Bir kanalda dikkatimi çeken şu oldu. Hemen bir program başladı ve o programın başlangıcında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu ulusa sesleniş konuşması değerlendiriliyor. Ne var ne yok içinde diye konuklar da var. Program moderatörü direkt bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 7 aylık maaşını bağışlamasıyla ilgili durumu paylaşarak başladı. Yani bu mudur? Bu mudur? Bir iki cümle daha söyledi.
Evet. Kim Lale, ismini de ver. Bir sakıncası var mı?
Vermeyelim yani meslektaşımız vermeyelim. Şimdi belli zaten.
Peki. Bir şey mi?
Vermeyelim.
Kadın mı erkek mi?
Kadın, kadın, hemcinsim.
Hem cinsin bir moderatör.
Yani o kadar şey konuşuldu. Ben not aldım mesela bu konuşmalardan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasında. Ne yapılacak, ne edilecek, yurtlar, bilmem neler, öğrenciler, şudur budur. Cumhurbaşkanı Erdoğan işte ben de dedi bu kampanyayı 7 aylık maaşımı bağışlayarak başlatıyorum dedi. O moderatör de programı bu cümleyle açtı.
<laughs> Şey, <laughs> böyle, padişahım çok yaşa
Aynen öyle, aynen.
dönemindeyiz biliyorsun. Padişahım çok yaşa döneminde.
Ya artık ben bunları kaldıramıyorum ya gerçekten yani kaldıramıyorum.
Aslında haklısın kaldıramamakta. Aslında doğrusu ne? Doğrusu ne? Sen ekranda olsan işte dersin ki maaş bağışlamaya ne gerek var? Milletin Ramazan ayında verecekleri zekatları talep etmeye, istemeye ne gerek var? Nerede bu devlet? 18 yıldır yönettiğin bu ülke böyle bir felaketle karşı karşıya kaldığı zaman bir yardım paketi oluşturamıyor mu? İşte demokratik ülkeler gibi, Almanya gibi, İspanya gibi, Avusturya gibi, Amerika gibi, Kanada gibi niye oluşturamıyor? Niye sen maaşını bağışlıyorsun? Kimin malını kime bağışlıyorsun? Bir defa maaşı 70 bin lira galiba Sayın Cumhurbaşkanı'nın. 70 bin lira maaşı.
Evet, evet.
Ya maaş bağışlayana kadar rutinleştirsin bu işi. Maaşına yaptığı işte zammı düşürsün. Daha makul bir seviyeye düşürsün maaşını Sayın Cumhurbaşkanı, değil mi?
Gerçi tabii ki.
Hazineye yük olmaktan kurtarsa ya bunun ya Cumhurbaşkanı 7 maaşını bağışladı diye yalakalık yapmanın Allah aşkına, çok özür dilerim izleyicilerden. Hiçbir şeyi yok yani. Yapamadıklarını hani bir şey vardır. Köpek insanı ısırınca haber olmaz. İnsan köpeği ısırınca haber olur derler ya. İşte burada da öyle.
Doğru.
Burada da öyle şimdi. Cumhurbaşkanı işte maaşını başladı. Vay bağışladı. Ay man ne kadar iyi, ne kadar büyüksün Cumhurbaşkanım filan. Zaten elin mahkum, zaten alkışlayacaksın. Zaten tersini söyleyemezsin o ekranlarda ki. Ey yani moderatör kardeşim. Zaten tersini söyleyemezsin ki. Zaten eleştirecek olsan öbür akşam o ekranda olamazsın ki, alırlar seni görevden.
Yani evet.
Bari usulü yani bari şey yapma böyle hani vay Cumhurbaşkanı ne büyük abartma 7 tane maaşını verdi aman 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 falan diye böyle milleti kandırıcı propaganda yapma bari Allah aşkına.
Abartma. Evet, evet.
Yani gerçekten yazık.
Yani
Bir de Lale, affedersin sözünü kestim.
hı hı. Tabii buyurun, buyurun. Buyurun estağfurullah.
4 saat boyunca 4 saat boyunca Erdoğan ulusa sesleniş konuşması yapacak, Erdoğan açıklama yapacak diye son dakika koydular ekrana.
Hı hı.
Ekranda saat 16'da başladı son dakika. Erdoğan işte açıklama yapacak. Erdoğan açıklama yapacak. Hani ben televizyonu işte 4.30 gibi açmıştım. Erdoğan açıklama yapacak deyince hadi herhalde hani oturdum hemen hani çay da aldım orada.
Hı hı.
Dedim herhalde 5-10 dakikaya kadar Erdoğan gelecek bakalım neler açıklayacak filan.
Çıkar.
Evet. Bir de şeyde bekleniyor ya sokağa çıkma yasağı falan falan. Ya otur otur yok, otur otur yok, otur otur yok. Hatta televizyonun biri üstte pencere açtı. Erdoğan'ın bakanlarla yaptığı telekonferansın arşiv görüntülerini koydu. İşte Cumhurbaşkanı birazdan açıklama yapacak falan diye. Sonra açıklama kaçta yapıldı? 8.30'da. Ya 4 saat son dakika.
Ya.
Akıl alır gibi değil. Akıl alır gibi değil.
Evet.
Yani yalakalıkta bu kadarı fazla. Gerçekten fazla. Yani bak kusura bakma hani şey yap böyle fazla konuşuyorum bu medya açılınca.
Yo, rica ederim tabii ki.
Millet kandırılıyor. Millet bu televizyonlar aracılığıyla kandırılıyor. Millete yalan propaganda yapılıyor. Sonra milletin başına böyle bir felaket geldiği zaman o yalan propaganda yine yapılmaya devam ediliyor. Yine yapılıyor. Aman hükümet ne kadar güzel götürüyor da, ne kadar şöyle yapıyor da, ne kadar böyle yapıyor da. Bana bugün bir yabancı bir Avrupa televizyonundan bir şey geldi, bir haber geldi.
Hı hı.
3 dakikalık bir haber, video dolaşıyor ya WhatsApp'larda, bana da geldi.
Evet, evet.
Sana da belki gelmiştir.
Evet, evet, evet.
Orada bu virüsle mücadele eden ülkeleri anlatıyor.
Hı hı.
Spiker diyor ki Türkiye diyor en kontrolsüz şekilde çoğalıyor diyor bu virüs.
Evet. Evet.
Tehlikeli bir şekilde yayılıyor. Türkiye diyor hani İtalya'da geçebilir filan anlamında laflar ediyor. Hiç bu lafları biz kendi televizyonlarımızda duyabiliyor muyuz? Yani iyi yönetilmiyor.
Duymuyoruz, hayır.
Bu işte İtalya'dan daha ağır bir salgın yaşayacağız filan diye hiçbir şey yok. Her şey ay ne güzel, Sağlık Bakanı ne kadar muhteşem. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hele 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 Erdoğan o muhteşem ötesi muhteşem. Yani böyle bir yaklaşım var medyada.
Evet yani. Pes. Pes, evet. Şimdi bu sözler ediliyor mu dediniz Şaban Bey? Buna benzer sözleri söyleyen başka, yani bu şey altında salgınla ilgili başka konularda buna benzer eleştirel sözleri söyletenleri de geri aldırıyorlar. Yine aynı programda bugün bir hocanın bu sokağa çıkma yasağı ve alınan önlemlerle ilgili daha önce söylediği sözler, işte ben de ve tabii hani bu çalışmadan yaşamını idame ettiremeyecek olanlar için söylediği sözler, işte ben de daha iyisi yapılsın diye söyledim şeklinde kısmen geri aldırtıldı. Aynı programda o da oldu.
Ha, ha.
Böyle de bir durum var yani.
Vay anasını.
Bilim insanları konuşuyor, sonra geri aldırtıyorlar o sözlerini.
Vay anasını. Konuşamıyorlar. Lafı ağzına tıkıyorlar yani.
Evet, evet.
Bizim iktidara yaptığımız yalakalık şeyi içinde konuşacaksın. Yani söylediğin şeyler iktidara azıcık böyle bir eleştiri gibi olursa rahatsız oluruz, o lafı sana yediririz. Yani geri aldırırız o lafı sana.
Evet, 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 evet.
Hakikaten rezil bir durumda Türkiye gerçekten medyasıyla, iktidarıyla beceriksiz, rezil, yalaka, halkı kandıran, halkı istismar eden bir tablo içinde.
Evet.
Öyle maalesef.
Şimdi ne olacak? Ne? Sokağa çıkma yasağı gene yok. Şimdi Erdoğan'ın söylediği şu sözler de önemliydi Şaban Bey. Üretim devam edecek diyor. Biz diyor bu üretim çarkını üretmeye devam etmek zorundayız diyor. Bunu sağlamak zorundayız diyor.
Evet. Evet, doğru. Yani fabrikalar çalışmak zorunda dedi. Onu ben de dikkat ettim.
Evet, evet.
Hani sokağa çıkma yasağı uygulayamayız demeye getirdi, değil mi?
Evet, evet, ona getirdi.
Biz de üretim, fabrikalar çalışmak zorunda, üretim yapmak zorundayız filan dedi. Niye zorundaysak? Yani niye Avrupa'daki ülkeler hani sokağa çıkma yasağı koyabiliyor da fabrikalarını geçici olarak kapatabiliyor da biz niye kapatamıyorsak onu bilemiyorum. Açıklamıyor Sayın Cumhurbaşkanı. Ama zorunluyuz diyor.
Bir cümle daha var. O konudaki yorumunuzu da merak ediyorum.
Evet.
Hiçbir virüs milli birliğimizden daha güçlü değildir dedi Erdoğan.
Doğru. <laughs> Doğru. Doğru. Hiçbir virüs bizim milli birliğimizi yenemez ama milli birliği yıkanlar kendileri, AKP iktidarı yıkıyor. Toplumun yarısını düşmanlaştırarak, ötekileştirerek işte Kürt, Türk, Alevi, Sünni, işte sağcı, solcu diye parça parça ederek toplumu, Türk halkını sonra işte onun %50'sini desteğini arkasına alıp diğer %50'yi düşmanlaştırarak milli birliği kendileri zedeliyorlar. İdlib'de bile silahlı kuvvetlerimizin yaptığı yurt dışındaki Askeri operasyonlarda bile milli birlik gösteremedi maalesef bu ülke son 1-2 yıldır, değil mi?
Evet, evet, maalesef, maalesef.
Bunun sorumlusu da iktidar herhalde. Kemal Kılıçdaroğlu değil yani. Şimdi Lale orada makarna.
Hı.
Makarna üretimini 3 kata çıkarmışız.
Evet.
Cumhurbaşkanı onu da söyledi. Şuradan notunu almıştım.
Hı hı.
Yoğun talep olan bakliyat, makarna, temizlik malzemesi, yağ gibi maddeler diyor 3 kat artırıldı üretimi diyor. Yani makarnanın ve bakliyatın üretimi 3 kat artırılmış.
Hı.
Yani şey yok, hani bir sıkıntı olmayacak dedi. Sağlıkçılara 100 GB internet veriyorlarmış. <laughs> TürkSat aracılığıyla. Sağlıkçılara 100 GB internet. Yani.
Şey için kullansınlar sağlıkçılar, boş zamanları olursa o çalıştıkları hastanede durum nasıl videoları <laughs> çekip çekip. Dün bir şey söylemiştim bizim yayında, bir İzmir'den bir doktor hani İtalya'yı geçeceğiz diye ne yazık ki.
<laughs> Evet.
O doktor da gene bugün bir açıklama yaptı, sözlerim yanlış ifade ettim dedi. Ben onu demek istemedim diye.
Öyle mi?
O da <laughs> maalesef
Ne demek istemiş? Açık açık anlatmıştı. O da bir şeyde bir 9 Eylül Üniversitesi'nde çalışıyordu galiba.
yani.
9 Eylül Üniversitesi Hastanesi'nde mi?
Evet, evet, evet.
Öyle bir şeydi. Ya insan ya o açıklamayı yapma ya da yaptığın kale gibi arkasında dur.
Evet.
Ne ya, orada kimseye hakaret etmiyorsun, kimseye bir şey yapmıyorsun. Yani bir bilim adamı duyarlılığıyla o videoyu çekmişsin. Bir de o videoyu neden çektiğini de anlatıyor, değil mi videoda?
Tabii, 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 tabii.
Bugün ne diye yani bir takım böyle baskılara boyun eğip de yok yanlış anlaşıldım falan diyorsun.
Ya bu bir temenni değil ki.
Gerçekten ya aman.
Ay, kimse bunu yapmaz. Hiçbir doktor bunu yapmaz.
Hiç yani.
Temenni değil. O sadece önümüzdeki durumu anlatıyor, uyarıyor.
Ya yani herhalde kim ister, kim ülkesinin bu salgına karşı zayıf kalmasını ister?
Görevi o zaten.
Öyle şey olur mu? Öyle yani, öyle bir isteyen zaten haindir yani. Öyle ki öyle bir şey yoktur yani.
Evet.
Herkes doğal olarak bu salgından ülkemizin bir an önce en az hasarla kurtulması için çalışıyor. Ya akıl alır gibi değil ya.
Evet.
Doktorlara baskı, gazetecilere baskı falan yani. Erdoğan'ın yaptığı açıklamalara bakıyorum da başka notlardan şöyle hani söylememiz gereken, önemsediğimiz.
Hı hı. Hı hı.
Ha şey dedi Lale, o da önemli.
Hı.
Bak şehirler arasına dedi, hani şehirler arası ulaşıma yasak koyduk dedi. Gerekirse şehir içi ulaşımda da sınırlama getirebiliriz dedi.
Evet. Evet, doğru. Doğru.
Yani mesela Ankara'nın atıyorum işte Alacaatlı'dan orana gidemezsin.
gibi. Ya da işte Çankaya'dan işte Keçiören'e gidemezsin gibi herhalde. Şehir içi ulaşıma da sınırlama getirebiliriz gerekirse dedi. Enteresan.
Bunları denetlemek daha zor değil mi? Hani genel bir sokağa çıkma yasağını denetlemekten böyle lokal denetlemek bana çok güç geliyor yani. Daha çok enerji.
Yok, güç gelmez. Güç değil ki yani sonuçta yani 2-3 tane yol var hani bir şey bir semti diğer semte ya da bir ilçeyi diğer ilçeye bağlayan o yollara işte birer tane polis otosu, ikişer tane polis memuru diktiğin zaman ne olur? Yani şey olur, bunu uygularsın. Bir de söylediği dikkat çekici bir şey de 41 ildeki öğrenci yurtlarında 21.500 vatandaşımız, yurt dışından gelen 21.500 vatandaşımız karantinada misafir ediliyor dedi Cumhurbaşkanı.
Evet. Ve yurtta kalmayanlardan da para almayacağız dedi. Bu da çok ilginç. Kalmayanlardan para almayacağız. Sağ olsun. <laughs> Teşekkür ediyorum.
<laughs> Yani pozitif şeyler hani vereceğiz, öğrencilere para vereceğiz, işte muhtaçlara, esnafa para vereceğiz diyemediği için şimdi <laughs> öğrenciler yurtlarda kalmadığı zaman için para ödemeyecek.
Bu şey gibi bir şey.
Efendim şeyler
Hani ben size diyeceğim ki sizin bana olmayan borcunuzu istemiyorum gibi bir şey.
gibi. Şimdi şöyle, esnaf bu süreçte çalışamayacak ya, işlerini kapadılar ya.
Aha.
Efendim esnaftan bu süre içinde katma değer vergisi almayacağız. <laughs> Adam kazanamıyor ki zaten alamayacaksın. Onu söylüyor. Böyle bir durum var gibi.
Gibi, evet, çok doğru. Ama işte kanallarımız tabii bunu allayıp pullamaya, güzellemeye devam edecekler. Gece boyunca öyle tahmin ediyorum ben televizyonlarımız.
Evet, bu gece şimdi onun şeyi vardır. Hükümetin ne kadar güzel mücadele ettiğine dair şeyler, övgüler olacaktır.
Evet.
Evet, Lale Hanım.
Bekliyorum yani bir gün herhalde Cumhurbaşkanı bu yakın zamanda, ben hala umudumu yitirmedim. Çıkıp böyle çok böyle içimizi rahatlatacak, güvenebileceğimiz şeyler söyleyecektir. Umuyorum yine ben iyimser olmaya devam edeceğim. Bekleyeceğim o günü. <laughs> Siz de bana içinizi daha çok beklersin diyor.
İnşallah <laughs> daha çok beklersin gibi geliyor. 18 yıldır gelmeyen gün bundan sonra gelir diye umut ediyorsan et ne yapalım yani.
Gelmez.
<laughs> Kolay gelsin.
<laughs> O da benim saflığım.
<laughs> <laughs> Evet.
Var mı başka notunuz Şaban Bey?
Yok, bu kadar bugünlük notlarımız.
Evet. Biraz ironi yaparak böyle izleyenlerimizi de gülümsetmeye çalışıyoruz. Biz de gülelim istiyoruz tabii. Çok sıkıldık, bunaldık. Bugünleri aşmak için buna da ihtiyacımız var. Onun için sakın yanlış anlaşılmasın lütfen.
Elbette.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler. Şaban Sevinç'le birlikte bugünkü olanları, gündemi yorumladık yine. Bir başka yayında yarın akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.